Hah. Kanka gel artık ha şükür.
Theoden King stands alone. Not alone. Rohirrim! To the king!
Tamam kanka anladık. Bir an önce bitsin, kurtulalım. İşte istediğim savaş buydu. Kaç zamandır. Yani bu savaşı bekliyordum açıkçası. Güzel de bir savaş oldu açıkçası.
There is always hope.
Ama bu hero'ların çabuk ölmesi biraz işleri bozdu. Yani şuna beklememiz lazım. Şuna dayanmamız lazım ya. Onun dışında bir şey kalmayacak. Şu. Rohirrim gelecek. Şuradaki kurulan o yerleri kırıp bitirecek. Bu kadar. Başka
Pick up your bows, countrymen. Keep 'em at a distance.
başka bir şeysi yok. Şuna da bir level kasılsın bu yavaştan. Basalım iki üç tane daha.
Have an arrow ready.
Ya ilk, ilk dalgalar falan kolay. Ama ondan sonra o katapultlu gelenler, bir de okçulu, okçulu gelenler biraz sıkıntı. Sıkıntı yarattı. Yani şurayı tutmamız lazım. Bir de Legolas, işte Boromir bilmem ne filan. Yani orayla patladı yani. Onu tutmamız lazım.
Pick up your bows, countrymen.
Onu gerçekten tutulması gerekiyor açıkçası.
Keep 'em at a distance.
Level aldı mı?
We must be prepared for war.
Bir tane daha basalım. Ya da bir tane daha basmayalım.
Everyone able should stand ready to defend Rohan.
Boşu boşuna point yemesin. Bir tane de oluyorsa herhalde yeter. İnşallah bir taneye alırız rank. Alabiliyor muyuz?
We've improved the archery range.
Alabilir. Güzel.
Keep your spirits high.
İyi ki de basmamışız var ya.
Pick up your bows, countrymen. Let's go.
Bunları satmada satamıyoruz zaten.
Keep 'em at a distance.
Ne kadar istiyor? bin iki yüz. Bunu yine şuralara biraz daha farm şey bir koyalım.
We have the new farm. The farm is ready. Rohirrim!
There may be orcs near. Hunters.
That is no orc horn. Send for the king. My kinsmen come.
Archer'lar geldi. Elf Archers güzel. Kapıyı şimdilik kapatmayalım.
The lands must be made safe.
We will have victory. We will have victory.
We all must have a sword.
Gelin abi siz gelin. Size çok ihtiyacımız var. Soldaki özellikleri de kullanmadım tabi. Onun da bir <clears throat> dezavantajı vardı.
Be vigilant, Come together, hunters.
Deminki el.
Elves come. Open the gates and send for the king.
Keep going.
Rohan must not fail.
Güzel güzel geldiler. Sanki diğer elden fazla geldi gibi ama geçen <laughs> elden sanki fazla gibi geldi bana diye düşündüm. Ama bence bir birlik daha koysalardı yani çok da bir şey değişmeyebilirdi yani tadından da yenirdi.
Welcome.
Battle awaits.
Hani öyle
What word from the elves? How is this possible?
Flaming arrows now.
bence
I bring word from the Elven lands. Long ago, elves and men held alliance against darkness.
abartılacak çok bir şey yok. Rohan Stable'dan basalım bir birkaç tane.
I've come to honor that allegiance, to fight alongside men once more.
Be ready, archers.
Bunları satamıyor muyuz ya?
Stay light-footed.
Buraya bir tane Rohan atlısı yapalım. Şuradan dışarı çıkartıp ee, şey yapma ihtimalimiz
Have your weapons ready, elves. Watch your footing.
Come together, hunters.
olabilir. Özellikle mızrakları dışında bir önceden bir hani
The battle awaits!
We can use the stables now.
kırabilme şeyimiz olabilir de siz niye çıktınız kanka?
Have an arrow ready.
Ben onu çok merak ettim şu an yani.
Keep your heads up.
We will help you fight this war. Ready, elves?
Siz ne alaka kanka? Zaten sizden nefret ediyorum.
Be vigilant, yeomen.
Defend the refugees!
Geç şuraya bir.
Stay with me.
Tamam, bu bir şeyler geldi.
Our homes must be defended.
Kanka siz özellikle bak.
Keep your wits sharp.
Siz sen burada kal.
Have your weapons ready, elves.
Sen burada kal.
Elven warriors.
Siz burada kalın. Bu kısmı korumanız lazım.
Keep your wits sharp.
İnşallah korursunuz. Ne diyeyim?
Let us draw swords together.
Hocam.
We must rise up against this evil.
We elves will help fight against Sauron.
Halkının yanına git.
We ride together.
Halkını koru.
Quickly!
Para verecekler bir de bize birazdan şu an. üç yüz gold çok da bir,
Isengard approaches! To arms!
bir işe yaramayacak ama olsun.
Protect the refugees!
I fear neither death nor pain.
Keep your wits sharp.
We've improved the archery range!
We have come to protect Middle-earth.
Güzel. Bir tane daha basabiliyoruz. Onu da şuraya koyalım.
Like the wind! Ready, elves?
Muster the Rohirrim!
Kanka aşağı ineceğim mi artık?
We all must have a sword.
Aşağı inecek misiniz?
Ride!
Muster the Rohirrim!
The enemy has now grown Ready to ride out.
The causeway is We can ride out to fight them now.
We have come to protect Middle-earth.
Allah senin belanı versin ya. Theoden. Oğlum siz ne kadar şerefsizsiniz ya.
Keep your senses alert.
Ulan koruyamadık adamları. Para da alamadık.
We all must have a sword.
Arkadaş ya.
Over here.
Anca indiniz değil mi? Anca inin aşağı zaten.
Defend the refugees!
Gene geliyorlar. Hadi oğlum. Bari bu sefer koruyun ya.
Keep your wits sharp. Keep your wits sharp.
Salım abi.
We must protect the woods. Ready, elves? Keep your wits sharp. Elven warriors. We all must fight. Let's go.
Kanka siz biraz geride durun. Size bir şeyleri tamir ettireceğiz büyük ihtimalle.
Courage! Courage for our friends!
Muster the Rohirrim!
Abi
Isengard approaches! To arms! Protect the refugees!
Let us draw swords together.
Courage! Courage for our friends!
koruyun bakayım şu sizin refugees'ları. Bless Peace and Battalion diye değişik bir isimleri var.
Courage! Courage for our friends!
Geliyor mu uruklar?
Take the horses this way! We ride together! We ride together!
Yok yok yok. Şurada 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 karşılayın, ölmesinler.
We're under attack!
Çok da az vuruyorsunuz kanka ya.
Take your last breath!
Baksana şuraya abi ya. Bir hero bu kadar az vurmaması gerekiyor.
My blade, savage!
Eomor'da gerçekten çok güç. Eowyn'de gerçekten aşırı güçsüz ya. Nazgül'e şeye fazladan vuruyor da.
Curse them!
Secure the gate! Let no one who are
Güzel.
We give you this you can muster.
outside get through!
Hocam siz de şurada bir durun.
My friends!
Our forces are at full strength.
Daha da basamıyoruz.
Ready, elves? Ready, elves? Keep your wits sharp.
Be ready, archers.
Bunları da verelim.
We must protect the woods.
Bunlar da var mı zaten?
We all must have a sword.
Kanka sen git.
Ride!
We will have victory. Make haste.
Burada bir şey ol.
I will defend my people.
Boromir de burada dursun.
What are we waiting for?
Gimli de içeride kalsın.
I am over here.
Aragorn nerede?
Summon forth your strength.
Sen de
Gather your weapons. Be on guard.
orada kalsın. Şurayı bir- şundan yapalım.
Be on guard. Stride forward, riders of the mark.
Geliyorlar. Gelsinler bakalım. Bu sefer alacağız ama inanıyorum.
We must rise up against this evil.
Bence bu da atların yanında kalsın şimdilik. Çok bir makarası olmayacak. Şu anlık burada. Zaten çok da hasar da vuramıyor. Yani bir, bir işe yaramayacak belli ki. Şu sol alttaki görüntü çok hoşuma gidiyor. Videosu vesaire falan. Hatta bu bölümden sonra bir Miğfer Dibi Savaşı izleyeceğim. Aşırı güzel yapmışlar. Aşırı güzel de gözüküyor. Bu ne? Al, become armored left click active. Alalım.
Draft. Şimdi buradan saldırmıyorlar. İlk başta buradan saldıracaklar. Ee, az asker gönderiyorlar. Fazla gönderiyorlar da yani çok şey olmuyor. Etkileri olmuyor. Hazır bu yapılmışken bunlara bir basalım. Atlılar için. Şu kapıyı da artık kapansın.
Riders of the Mark, men of Rohan. To the wall! Elven warriors, be watchful for the enemy. Our homes must be defended.
Arkadaşlar bak kimse saldırmıyor. Bekleyin. Şu çizgiyi geçene kadar Legolas özellikle sen. Hadi oğlum. Hadi Legolas'ım. Bak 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 bak. Hah, Legolas attı. Güzel hocam. Güzel tutun.
We must thin their ranks.
Siz burayı vursun.
Have your weapons ready, elves.
Gelen merdivenleri çözeceğiz şimdi.
Attack!
Kanka sen buna.
Don't let them through!
Kanka siz buna.
Last breath.
Kanka siz de buna. Sen kal burada.
Stay in control.
Güzel. Yukarı çıkarmadık.
Drive back these foul creatures!
Fire into their Again!
Kanka buna.
Again! Arrows!
Don't let them through!
Kanka.
Again! Again!
Tutun abi.
They are no match!
Tut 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 tut.
Keep them away! Under attack! Let them go!
Tut abi. Güzel.
Hold your fire!
Güzel. Aferin Boromir.
At a distance.
Hocam yerinizi koruyun. Helal helal helal. Güzel devam ettik. Şu aradan bir yerden gelecek bak, ona dikkat edin. Şu çakallar gelecek bir yerden.
The land must be made safe.
Stay sharp! Keep your wits sharp. Keep your ready, elves. Protect the woods. Watchful for the enemy.
Ladders! Kill the bearers! Don't let them get the ladders up!
Bir yerden gelecek gibi ama nereden gelecek bilmiyorum. Şu bir anda gelecek çünkü. Korkuyorum yani.
Stay in control!
Drive back creatures free.
Kanka şuna. Kanka bu.
We will have victory!
The enemy is upon us.
We will have victory!
Kanka burada.
Be vigilant, yeomen.
Tut.
Be watchful for the enemy.
Tutun.
Always hope.
Güzel tuttuk sayılır. Çıkartmadık.
They are no match.
Riders of the Riddermark! For Eorlingas! Fight! Hit your marks, men!
We shall win this war.
This will be a day to remember!
They are no match. No match.
Gondor must stand. Our forces are under attack!
This will be a day to remember.
Courage! Courage for our friends!
Down the battering ram. They are no match. Hold your fire. They will not get past me. Drive back these foul creatures.
Keep them away!
Ram coming up the causeway. Let them not rest. The enemy is upon us.
The enemy is upon us, men!
The battle awaits. Leave none standing.
Riders of Rohan!
Be on guard. Onward!
Defend the gate!
Brace the gates!
Stop the ram!
Men of Rohan, riders, gather your weapons! Gather your weapons!
Enemy within the walls! We must hold them!
Let them through! Men of Rohan! We must fight with courage!
Fight on! Fight on!
The land must be made safe.
We can hold them. Protect the fortress! We never take the horn attack!
We will have victory!
Taste my blade, savage!
Our lands are under siege! Keep your senses alert now. Quickly! Quickly! I could use a better view.
Take your last breath!
Flank them!
I do not fear this evil! Onward!
Nerede bu?
Kill the bearers! Don't let them get
Ya o ölsün, o önemli değil.
They bring up mines! Kill those bearers!
Elven warriors!
Stand, men of the West!
Oo, çok sıkıntı ya.
The enemy is upon us, men!
Stay focused, elves! Don't let them through!
Güzel. Onları çıkarmadık. Patlamadı. Çok güzel. Zamanda patlattık.
Come to protect Middle-earth.
Allah sizden razı olsun.
Over here! I'll get there soon enough.
Filthy beast!
Stinking creature!
Buraya çok fazla gelen yok.
I will destroy this foe yet!
Don't let them through! We have come to protect Middle-earth.
Allah kahretsin ya.
To me! My enemy overwhelms me!
Kanka bunu da...
Always maintain your balance.
What are we waiting for?
Keep your wits sharp. Our homes must be defended.
I will defend my people.
I am over here.
I will defend my people.
Let them not rest.
I will not wait at the camp. I will fight.
Men of Gondor!
Daha geliyor mu ortadan bir şey?
Bring me the head of their king.
Ya arkadaş. Bu sefer dayandık ama. Daha iyi bir şekilde dayandık. Kimle de ölmüş.
Through. Be watchful for the enemy.
Our castle is under attack!
I Fear neither death nor pain.
Have your weapons ready, elves.
I stand as your captain.
There may be orcs near.
We shall win this war. I stand as your captain. Rally again.
We have come to protect Middle-earth. Let your bows sing. Breathe your last breath.
Stay in control.
Seven.
They are attacking the encampment!
Gene önceden bir şey patlattılar ama tam anlamadım neyi patlattılar.
Ready, elves?
Lady Eowyn!
Ya,
We shall win this war. We're under attack!
Breathe your last breath. We elves will help fight against Sauron.
güzel. Burayı tuttular.
Be watchful for the enemy.
I have returned to fulfill my destiny.
Like the wind.
Aragorn da geldi.
Let us Let us prepare for this war.
Ya oraya saldırsınlar, ona yapacak bir şey yok ya.
Let them get the ladders up!
Eight. We must protect the woods.
Hocam tutun siz gene orayı.
Have your weapons ready, elves. Breathe your last breath.
Sağ taraf gidecek, ona yapabileceğimiz bir şey yok.
Come together, my friends!
Güzel, Gimli de geldi.
Mines! Archers, fire arrows before they get too close!
Gene patlatamadılar lan, helal olsun lan size.
Maintain your balance. The enemy is upon us.
Ama bunlar buradan fena girdiler ya.
Our forces are under attack! I stand as your captain.
Kanka burayı nasıl toparlayacağız bilmiyorum.
The enemy is upon us.
Rally to me!
Our homes must be defended.
Buradan daha gelen bir birlikler yok. Şurayı toparlayacağız. Kanka Legolas sen yukarı çık ya.
I have this one! Get them all! The enemy is upon us, men!
They will not get past me. Breathe your last breath. I will not take long.
Prepare yourselves! I need aid! Fight with courage!
They will not get past me.
Have an arrow ready.
Ready, elves? Fell the evil dead.
This way! We will have victory! Stay alert!
Güzel güzel aldık.
Riders of Rohan!
Their stench of evil must end here. We must protect the woods. With haste.
I'm wounded! Take cover, men!
We must take the fight to them.
What are we waiting for?
There may be orcs near.
We must take the fight to Their stench of evil must end here.
Them!
Our homes must be defended.
Have an arrow ready.
Go after them! What are we waiting for?
I will defend my people.
Filthy beast! Step back! He shall not see daybreak.
I shall wait. I shall enjoy this.
They will not get past me. Step back. We must protect the woods. The enemy is upon us. We will help you fight this war.
What are we waiting for?
Use whatever weapons you can muster.
My heart thirsts for battle.
We must protect the woods. I sense evil may be near. Elven warriors, be watchful for the enemy.
Come to my aid, Rohirrim!
Have your weapons ready, elves. We elves will help fight against Sauron.
Let this be their end! Let us prepare for this war.
They will not get past me. This one is mine.
Theoden King is down!
Have your weapons ready, elves. Swords fell the evil creatures.
Keep your senses alert now.
Back these foul creatures.
I shall lead you.
Geri kaç, geri kaç.
Let them not rest.
You shall find that my size matters not.
Bunu buraya koydular ama bunu patlatacak yok.
Homes must be defended. Wary. I will not take long.
Kanka buna burada. Güzel.
They will pay for this treachery!
Ready, elves?
Rally together!
Be watchful for the enemy.
We shall win this war.
Stay focused, elves.
You shall find that my size matters not.
This way! Stay focused, elves. Stay focused, elves.
Rally together! I do not fear you. Advance!
İyi tuttuk. Hadi oğlum size gelin artık ya.
Fulfill my destiny.
We have come to protect
Sharpen your sword!
What are we waiting for?
Middle-earth. Have your weapons ready, elves. Ready, elves. The enemy is upon us. Stop for now.
Let us prepare for this war.
Drive back these foul creatures.
Güzel güzel aldık ya. Şurayı yıkıltmadık en azından.
We have come to protect Middle-earth.
I stand as your captain. Men of Gondor!
Keep your senses alert. This one is mine. Have your weapons ready, elves.
We're under attack!
Hah. Kanka gel artık ha şükür.
Throndir, Gan...
Theoden King stands alone. Not alone.
Rohirrim!
Gandalf is coming.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür, çok şükür.
The enemy has grown stronger.
Geldiler, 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 geldiler. Saldır, saldır, saldır.
The land has grown dangerous.
We shall win this war.
Keep a watchful eye! Wretched creatures! We ride!
Stand! Men of the West!
Gondor must stand! Prepare for battle! Attack! Away! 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 Here! We ride! Keep these lands safe! Follow my lead! Let us hunt some orcs! Let us hunt some orcs! The Deeping Wall! They have breached the Deeping Wall!
Ne ara kırdınız orayı ya?
This one is mine.
Prepare
for battle! The enemy has now grown far. Rohirrim! Keep these lands safe! Set forth!
Gandalf ne ara öldün? Hayır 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 hayır.
Their stench of evil must end here. Stay sharp! Riders of the Mark! Follow my lead! They have mocked us too long! Breathe your last breath.
Sound the alarm!
I shall
Will not let our people fail.
Rohan must stand! Riders of the Mark! The enemy has now grown far. With haste.
Now is the hour! Follow my lead!
I am over here. I will not take long.
Their camps! Let's teach them what siege means!
Let's go now.
Our lands are under siege!
Onward! Yeah! Press on!
They have attacked!
Leave none standing. Filthy beast!
Tremble before my eye.
Be on guard! Yeah! Ride them down! Men of Rohan! They will not get past me.
Rohirrim!
Stay sharp! Right forth! Men of Rohan! Onward!
They are attacking the encampment!
Hold your ranks! Breathe your last breath.
They have attacked!
The battle awaits!
Stand and fight!
What are we waiting for? I could use a better view. Take your last breath.
Their stench of evil must end here.
Riders of the Mark!
Men of Rohan!
Over here! I need aid!
Yeah.
Aragorn!
Strike them down! Strike them down!
Aragorn gene öldü ya.
Cover men!
They can't hold much longer.
Filthy beast! Let's go now. I will end you.
Men of Rohan! Our castle is under attack!
Right forth! Prepare for battle! Breathe your last breath. Spread out! He shall not see daybreak.
Men of Rohan!
What are we waiting for?
Breathe your last breath.
Our homes must be defended.
We must remain wary. I will end you.
Stay sharp! Gather your weapons! Right forth! Charge!
I stand ready.
They are attacking the encampment!
Breathe your last breath. Filthy beast! We must protect the woods. Have your weapons ready, elves.
Men of Rohan! Ride them down! Stay sharp!
Remember this day!
Onward! Trample them!
The enemy has now grown far. Keep your wits sharp. Like the wind.
They've destroyed the citadel!
They must fall.
Şeyleri yıktılar gene ama anlamadım.
I shall wait. I'll get there soon enough.
Men of Rohan!
Hold your rank! Keep these lands
Artık ölen ölsün umurumda değil. Fena sıktım.
Keep these lands safe!
Let them come.
Prepare for battle!
I shall wait. I shall need
Rohirrim!
Let them come. Time to fight.
Let us hunt some orcs!
I sense evil may be near. He shall not see daybreak.
Neyse, yıkılan yerler toparlanır. Biz şu düşmanı bir def edelim başımızdan. Yıkılan yerler def edilir dedik ve def edildi. Güzel.
Push on!
You shall find that my size matters.
Punish these enemies of
Eee Saruman senden büyük Allah var.
The land has grown dangerous.
To Lord Anglin!
Şükür. Helmsdeep'i kurtardık. Miğfer dibi görevi başarıyla tamamlanmıştır. Ee, ne istiyor bizden?
Prepare for battle!
Our fortress has been destroyed!
Follow my lead! Here! Keep these lands safe!
Ne bitmedi?
Strike swiftly!
Ha, bütün birliklerini mi yok edeceğiz?
Here! Strike swiftly! They are no match!
Ya o da arkadaş yani inatla gitti her yeri yıktı geçti ya. Neyse gerisi yapılır diyeceğim. Yapılamıyormuş buraya şu anlık. Şimdiden şöyle şuralara farmlara koyalım. Ekonomi olarak durumu yoğun şu an Rohan'ın. Victory geldi. Ve Victory geldi. Oh be.
And honor have taken this day.
İşte bu. Bu çok güzel oldu. Bu, bu gayet iyi oldu. Kaçmasınlar. İzin verme, izin verme. Hepsini öldür. Hepsini öldür. Çok iyi. Bu güzel oldu. Güzel. Hocam. Kurtar kurtar gidiyoruz. Orta Dünya bize lazım.
Much of Isengard's army has been destroyed, but Saruman and his remaining forces must be brought to the reckoning.
Şu anda Isengard'dayız. Ama Isengard'ı farklı bir bölümde eee, devam edelim diyorum ben. Bu böyle tek bir bölüm şeklinde kalsın. Ondan sonra Allah'ın izniyle eee, buralardan devam edeceğiz. Eee, The Fellowship Sam gene aynı yerinde. Çok bir şey değiş, değişmemiş. Onun dışında diğer bütün şeyler burada. Aragorn, Maragon burada. Eee Merry ile Pippin de buradalar. yedi Treebeard ile eee Ent'le birlikte Isengard'a gireceğiz. Evet arkadaşlar. Yoğun bir mücadelenin sonra videoyu sonunda bitirebiliyoruz artık. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.